Merhabalar, Photoshop derslerimize Eraser Tool yani silgi araçlarını öğrenerek devam ediyoruz. Silgi aracını seçtiğimizde altında 3 özellik ile 3 farklı silgi olduğunu görmekteyiz. Öncelikle Eraser Tool'u seçelim ve kontrol paneline bakalım. Burada simgemizi kullanırken tercih edeceğimiz boyut ve fırça ya da kalem türlerini bulabiliyoruz. Mod kısmında fırça, kalem ya da blok şekline kullanabiliriz. Opacity şeffaflık değerimizi, Flow ise silme işlemindeki yumuşaklığı ayarlamamızı sağlayacak seçeneklerdir. Şimdi bu özellikleri uygulama üzerinde görelim. Öncelikle brush modunu yani fırçayı tercih ediyoruz. Ve buradan da herhangi bir fırça modelini seçelim. Boyutunu da ayarladıktan sonra buraya gelelim. Görüldüğü üzere katmanlar kısmında fotoğrafı background olarak ayarlı ve kilitli. Bu durumda silme işlemini gerçekleştirmeye çalışırsak eğer, araçlar kısmındaki background rengine göre bir silme işlemi gerçekleştirecektir. Uygulayarak görelim. Background özelliğindeki renge göre silme işlemi yaptı. Yani aslında brush tool kullanarak bir boyama işlemi yapar gibi sonuç elde ettik. Flow ve opacity değerlerinde değişiklik yaparak da deneyelim. Arka planın biraz daha göründüğü, daha yumuşak bir sonuç elde ettik. İşlemi geri alarak devam ediyoruz. Katmanımızın kilidini açalım. Şimdi normal bir silme işlemi yaptığımızda doğrudan alanın tamamı yok olmuş olur. Eraser Tool yani ilk silgi seçeneği ile bu şekilde bir silme işlemi gerçekleştirebiliriz. İşlemi geri alarak devam edelim. Şimdi ise Eraser Tool'la farklı fırça türü ile herhangi farklı bir arka plan elde etmeye çalışalım. Bunun için öncelikle yeni bir katman açıyoruz. Ve bu katmanı fotoğrafın bulunduğu katmandan aşağıya doğru yerleştiriyoruz. Daha sonra katmanımız seçiliyken boya kutusu ile bu katmana bir renk verelim.
Katmanımızı boyadık. Şimdi fotoğrafın olduğu katman seçiliyken Eraser Tool mod fırçada farklı fırça türlerinden birini seçelim. Yaprak desenli olan fırçayı tercih ettik. Yumuşaklık değerini de değiştiriyoruz. Fırçamızın boyutunu da ayarladıktan sonra işleme başlayabiliriz. Bu şekilde aslında silme işlemi yaparak sanki boyama yapıyormuş gibi farklı arka planlar oluşturabiliriz. İstediğimiz bir yoğunlukta boyayalım. Yumuşaklık değeri, opacity ve fırça boyutu ayrıca fırça çeşitleriyle değişiklikler yaparak daha farklı sonuçlar elde etmek mümkün. Diğer modlar ile çalışmamıza devam edelim. Brush Tool'dan sonra Pencil modunu seçelim. Pencil modunu seçtikten sonra buradaki yumuşak görünümlü fırçaların yok olduğunu, sadece bu sert uçlu kalemlerin kaldığını göreceğiz. Ve herhangi bir kalemi tercih ederek silme işlemimizi o uç ile gerçekleştirebiliyoruz. Blok moduna geçecek olursak, blok mod bizlere kolaylık sağlayan bir özelliğe sahip. Modu tercih ettiğimizde karşımıza gelen kareye tıklayıp Shift tuşuna basılı tuttuğumuzda herhangi bir yere basarak aradaki tüm alanı silmeyi sağlar. Özellikle düz yerleri silme işleminde kullanırken çok işimize yarayacağını söyleyebiliriz. Blok mod ile silme işlemimiz bu kadar basit ve kısa sürüyor. İşlemi geri aldıktan sonra Background Eraser Tool ile devam ediyoruz. Fotoğrafımıza yaklaşalım. Şimdi Background Eraser Tool ile arka planı silip yalnızca görselde kedinin kalmasını sağlamak istiyoruz. Bunun için resme yaklaşalım. Yine renk değiştirme fırçası kullanırken videoda anlattığımız püf noktası geçerli. Gördüğünüz gibi aynı artı imleci tekrar gelmiş oldu. Bu artı simgesini taşırmadığımız sürece yanlış bir alanı silme durumumuz söz konusu değil. Buradaki seçeneklerde yine aynı şekilde renk değiştirme fırçasındaki gibi benzer tonları silme, bir kez tıklayıp sürekli sürüklediğimizde aynı tonu silme ve araçlar panelindeki background'da da seçili rengi ve yakın tonlarını silme işlemini sağlayan butonlar var.
Daha öncesinde de kullandığımız şekilde tolerans değeri de mevcut. Fırça boyutunu ayarladıktan sonra silme işlemine başlayalım. Background Eraser ile yalnızca kedinin çevresini temizleyeceğiz. Bunun sebebini ise birazdan açıklayacağız. Etraftaki detayları silgi boyutu ve tolerans değeriyle oynayarak temizliyoruz. Etrafındaki detaylı işlemi gerçekleştirdikten sonra bir diğer aracımız Magic Eraser Tool ile devam ediyoruz. Eğer hızlı bir silme işlemi gerçekleştirmek istiyorsak birkaç tıklama ile bu silme işlemini gerçekleştirebiliriz. Detaylı, kenarlarda özen göstererek gerçekleştirmemiz gereken silme işlemini Background Eraser Tool ile gerçekleştirdik. Daha sonra çevredeki kısımları da Magic Eraser Tool ile sileceğiz. Toleransı ayarladık. Bunlar birbirine yakın olduğundan kedinin beyaz tüylü kısımlarını silmesini istemediğimiz için geri kalan kısmı yani alanı tamamen temizlemek için Eraser Tool'u kullanalım. Böylelikle simge araçlarını birbirine tamamlayıcı şekilde kullanarak silme işlemini gerçekleştirmiş olduk. Photoshop derslerimiz için Roboled kanalını takipte kalın. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.